Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Lanetli Bebek oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. 3000 aboneye az kaldı ve bir önceki videom gerçekten 4000 izlenmiş. Umarım bu da öyle izlenir. Hazırsanız başlayalım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Daireye gir diyor. Tamam, burası da kilitli. Orada devam ediyoruz oyuna. Kara kediyi takip et. Kara kedi nerede? Kara kedi diyor da. Ne oluyor bu ya bu eve? Buraya girmeyelim bence. Evet arkadaşlar, kara kediyi bulduk. Ne oluyor? Evet, bir şeyler oluyor. Tamam. Ne oluyor ya? Kara kediyi takip et. Kara kedi nerede ki? Şurada, evet. Ne oldu? Bu oyun ne oluyor ya bu oyun? Evet, kara kedi. Kara kediyi takip et diyor yine. Açılmıyor. Kedi neredesin kedi? Evet, kitap bulduk. Buraya mı koyacağız? Evet, bu kitabı da buraya. Evet, bu kitabı da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne oluyor burada? Kazan dairesini araştır. Evet, kapıyı açtım arkadaşlar. Ne oluyor burada? Böyle bir geçit var. Ne oluyor arkadaşlar? Burası neresi? Ne oluyor ya? Burada var. Evet, pili taktım. Robot tamir için yukarı götür. Evet, robotu tamir ediyoruz.
Evet, robot tamir oluyor şu an. Evet, robotu tamir ettik.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. 3000 aboneye az kaldı ve videoya 50 like gelirse devamını çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.